Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün A K sıfır yedi sistemiyle tekrardan beraberiz. on yedi dolarlık günlük kazancımız geldi. Sizlerle birlikte bunu şimdi çekeceğiz. Gördüğünüz üzere on yedi dolarımız burada gözüküyor. Biliyorsunuz beş yüz dolarlık bir yatırımımız vardı sistem içerisinde ve şu anda buradan on yedi doları çekeceğiz. Çekim nasıl yapıyoruz? Para çekme kısmına basıyoruz dostlar. Burada öncelikle tabii cüzdan adresinizi sistem içerisine girmeniz gerekiyor. Buradan cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Sonrasında para çekim kısmına gelip buraya çekeceğiniz tutarı yazıyorsunuz. Bu şekilde on yedi yazdık. Buradan tabii para çekim ücreti alıyor dostlar sizlerden. Burada on üç nokta altmış U S D T toplam alacağız. Güvenlik kodunu yazmamız gerekiyor. Şöyle yazdım. Hemen iki faktörlü korumayı da etkinleştirdiğim için iki faktörlü koruma kodunu da hemen buraya yazmam gerekiyor. Evet, kodu aldım. Evet, yazdım. Geri çekilme kısmına basıyoruz. yüzde yirmilik bir ücreti alıyor. Burada görmüş olduğunuz üzere E R C yirmi ağından U S D T yüz dolar, T R C yirmi ağından U S D T minimum iki dolar çekim yapabiliyorsunuz ve çekimlerde sizlerden yüzde yirmilik bir para çekim ücreti alıyor. Şu anda ben on yedi dolar çektim. Bize on üç nokta altmış dolar olarak bu hesaba para geçecek. İşlem geçmişi kısmına geldiğimiz zaman da burada para çekme işlemlerimizi vesaire görebiliyoruz. Burada da zaten beklemede gözüküyor. Ama tabii ki ödemeler zaten kısa bir sürede geldiği için herhangi bir sıkıntı yok. Burada hani beklemek yazdığına bakmayın. Hani maksimum üç dört dakikaya buradaki çekim hesabımıza ulaşacak. Yatırım yapın kısmından sistemle yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Buradan direkt öncelikle tabii depozito deyip buradan T R C yirmi ağından direkt yatırımınızı yapmanız gerekiyor. Burada verilen adresi kopyalayıp bu adrese yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yaptıktan sonra yatırım yapın kısmına gelip buradan paketinizi seçiyorsunuz. İşte ellilik, otuzluk, yüz birlik ve beş yüzlük paketler var. Burada işte günlük yatırım getirileri gözüküyor. Yine burada işte kontrat süreleri yer alıyor dostlar, görmüş olduğunuz üzere. Buradan işte beş yüz U S T'lik paket seçiyorsunuz. Satın almak diyorsunuz. Tabii yetersiz bakiye diyor. Burada bakiyenizi koyduktan sonra direkt buradan satın almak diyerek paketinizi etkinleştirebiliyorsunuz ve artık direkt doğrudan sistem içerisinde aktif planlar kısmına geliyor ve buradan artık kazancınızı elde etmeye başlıyorsunuz. Aynı benim gibi. İşte burada mevduatlar kısmı gözüküyor. Burada işte para çekimlerinizi vesaire görebiliyorsunuz dediğim gibi. Ee, burada işte daha önceden yapmış olduğunuz tüm çekimler gözüküyor. E, gelirlerinizi de yine burada görebiliyorsunuz. Bonuslar kısmında da herhangi bonus aldığınız zaman görebiliyorsunuz. Aktif planlar kısmında görmüş olduğunuz üzere tamamlanmış ve devam etmekte olarak iki kısımda görebiliyorsunuz. Depozito ve yatırım yapın kısımları zaten dediğim gibi. Rütbeler ve bonus kısmına geldiğiniz zaman bakın burada totalde on tane rank var. İşte bin beş yüz dolar yatırımda elli dolar, beş bine iki yüz, on iki bin beş yüze beş yüz, yirmi beş bine bin, elli bine iki bin beş yüz, işte yüz bine beş bin, iki yüz bine on bin gibi gibi bu şekilde işte iki yüz elli dolara on dolar, üç yüz elli dolara yirmi beş dolar bu şekilde rank sistemi mevcut dostlar uygulama içerisinde. Hani sizler de zaten bunu görebilirsiniz burada.
E, uygulamada bu şekilde. Burada zaten ödüllerinizi görebiliyorsunuz. Ödül al diyerek buradaki ödüllerinizi toplayabiliyorsunuz. Benim profilim kısmında da kendi profilinizi güncelleyebiliyorsunuz. Cüzdanınızı buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan da iki faktörlü korumayı etkinleştirebiliyorsunuz. Şifrenizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Uygulama bu şekilde dostlar. Dediğim gibi bakın buradan para çekim işlemlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Uygulama bu şekilde, açıklama kısmından sizler de A K sıfır yedi sistemine üye olup kayıt olabilirsiniz. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere on üç nokta altı U S D T olarak hesabımıza ödeme geldi. Yaklaşık ben talebi verdikten iki üç saat sonra ödeme hesabıma ulaştı. Maksimum yirmi dört saat sürüyor dostlar. Ama herhangi bir sıkıntı olmadan günün sonunda sizlere ödemeyi yapmış oluyorlar. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Ve ben videoyu çekerken de zaten güzel şekilde yatırımlar hala akmaya devam ediyor. Sisteme güzel yatırımlar geliyor. Yani uzun vadede bu sistemden çok güzel paralar elde edebiliriz gibi düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu an grafik, istatistikler onu gösteriyor dostlar, biliyorsunuz. Genelde bu şekilde hızlı yatırım alan ve düşük kazançlı sistemler uzun vade bizlere götürüp güzel kazançlar bırakabiliyor. Ve bu sistemden de ben açıkçası umutluyum ve ileriki günlerde yatırımı yine arttırmayı düşünüyorum. Videomuz bu şekildeydi. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ayrıca videoyu sonlandırmadan şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Dediğim gibi çekimler buradan yapılıyor. Para çekim kısmından yapılıyor. Aktif planlarınızı buradan görebiliyorsunuz. Yatırım kısmı burada zaten. Depozito kısmından yatırımınızı yapıyorsunuz. T R C yirmi alanı üzerinden verilen adresi kopyalıyorsunuz burada. Bu adrese yatırım yapıp sonrasında buradan istediğiniz paket seçiyorsunuz. Ayrıca aynı paketten iki üç tane, dört tane, beş tane alabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Tabi bunlarda ha evet bakın satın alma limitleri aşağıda yazıyor. Bunun beş yüz, bunun yüz, bunun otuz, bunun elli. Yani tabi otuz tane bundan almak yerine gidip bundan iki tane de alabilirsiniz. O yüzden hani bu limitlere çok takılmayın. Sınırsız diyebiliriz. Yani beş yüz tane beş yüz dolarlık paketten alacak birisi ben tanımıyorum açıkçası. Bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi zaten yatırdığınız tutar arttıkça günlük kazancınız da artıyor. Kontrat süreniz de aynı şekilde artış sağlıyor. Uygulama bu şekilde. İşlem geçmişiniz burada. Referans kazançlarınızı buradan görebilirsiniz. Bonuslarınızı vesaire buradan toplayabiliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.